Şöyle. Şimdi bir tane daha YouTube videosu yapıyorum. Öyle. Bugün şimdi ben görükmeyeyim. Dur. Kamera biraz böyle yan yapayım da modernlerin. Ya kamera işte birazcık kötü oldu. Oğlum bu kadar kötü mü kamera? İyi tamam. Aha bakın buradayım. Biraz uzaklara gidelim. Hatta uzakta video olmaz. Niye biliyorsunuz mu? Bakın. İşte şöyle yaparsa ne oluyormuş? Güzelleştiriyormuş. Tamam. Ondan sonra inşallah beni görüyorsunuzdur. Şöyle eğilmem lazım. Biraz da şöyle tam düz yapayım. Evet. Buradayım. Bugün içecek videosu yapacağım. Allah'ım bardağı unuttum. Durun geliyorum. Bardak alacağım. Aha da geldi. Bakın burada. Bugün de bu kadar yapıyorum. Yine bu kadar. Ama sizin için kola da getireyim durun. Kola da getiriyorum da kola güzel. Geliyorum. Kolamı alıyorum. Bugün Dino Minnoş'u göstermeyeceğim. Bak bu kadar kaldı kola. Çok içiyorum. Bazen de zararlı olabilir ama olsun. Ama bugün içecek videosu yapıyoruz. Ya mutfakta bugün yapmak istemedim. Aslında yerde de iyi oluyormuş. İnşallah dökmem. İlk başta Ice tea. Ice tea yapıyoruz. Başka içecekler artık yok. Onları almıyorum. Yani içmediğim şey almıyorum. Ama bazen içiyorum. Ev içecek videolar güzel oluyor ha. Bak bir daha yapıyor. Ne içecek videoyu ben seviyorum. Bayağı seviyorum. Bayağıdır ama bayağı. Yani TikTok'ta işte. Kola. Sıçrasın sıçramasın ne yapayım? Benim suçum değil, ben sadece içecek yapıyorum. Tabii benim suçum ya. Benim de Car for Sale video yaparsam like atın, abone olun, bildirimleri de açın artık. Bazı 2 abonem var lan. 2. Lan 100 binlik abone plaketi severim ben. Niye biliyorsunuz mu? 100 binlik abonelik plaket çok güzel. Bacağım mı gözüküyor? Allah'ım gözükmesin diye. Tamam. Buradayım. Hadi sen gidebilirsin şuraya. Hayır. Ya. Ben şimdi Pepsi ama hiç kullanmadım ha. Bu taktiği kullanabilirsiniz. Bakın. Durun. Panik yok. Kapatın. Taşıyor değil mi bakın?
Geliyor geliyor. Böyle. Yani ben bunlar da çok iyi. Yani çok iyiyim. Bir de profiyim. Ben nereye bakıyorum? Tablete bakmıyorum. Şurada biraz şöyle küçük, küçük örümcek var ya, ona bakıyorum. Allah, ne oldu lan? Ha. Hadi bakalım nasıl karıştırma oldu. Bir de size bir şey daha göstereceğim. Çünkü daha video hemen bile bitmez. Biliyorsunuzdur mesela şu Türk Pro'yu. Yani hemen videoyu bitirmiyor. Bazen GTA 5'te çok şeyler yapıyor ha. İyi birisi aslında Türk Pro. Allah'ım kapanmıyor lan. Ben de şu şey. Neydi onun adı bilmiyorum. Bir de şu paketimiz var. PlayStation'ım var. Bir de bundan video yapabilirim bakın. Bundan yapabilirim videoyu bakın. Bunu belki tamir ederim. Bak kırık kırık burada. Bakın kırık burada yani. Nasıl gösterebilirim? Şu kartonu çekeceğim. Bakın bak kırık burada, bunu böyle tamir edersem. Bir de bunun çipi de kayıp, onu da bulursam. Böyle. Eskiden işte böyle oynardım işte. Start falan. Select mode işte. Select. Aslında güzel. PlayStation gerek falan diyor. Ama küçük bir şey yani. Şimdi ben bunu içiyorum. Allah! Çarptık. Ben şunu geri yerine koyacağım birazdan. Şimdi şunları da hepsini yaptıysak. Bundan koydum, bundan, bundan. Bunu yaptım. De bu şey yani oynarız. Neyse. 3, 2, 1. Oğlum. Ne biliyor musun? En çok tadın gelen Ice Tea. Ice Tea böyle. Pepsi böyle. Kola hiç. Kolanın tadı gelmemiş. Niye? Koydum o kadar. Unuttum mu lan ben koymayı? Sanki ne? Koyacağım dur. Bu da benim zaten dolabım. Bakın bu. Bu benim dolabım. Ya idare eder bu dolapta. Hemen kola kola kolay. Tadı hayatta gelmemiş. Gelmez. Çünkü kola Pepsi'den daha şey markalı, bir de daha güzel.
Bir şeyler şuradaki şey yaş. Oo yaş oldu, yaş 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 yaş. Kapatma yeri şaş. Oha lan ne oldu lan? Ben bunu nasıl içeceğim? Oo 3 2 1 0 bismillah. Aha da şimdik oldu. Ice tea, kola, Pepsi, Pepsi şöyle diye ki. Pepsi bugün Minnoş diyor yaramazlık yaptığı için Alexander da geldi. Yaramaz yaptığı için yani onlara bir tane like atın, bir tane tokat olsun onlara. Ama bildirimleri de açın, abone de olun iyi. Like atın da. Ya 2 abone var. Dur lan dur dur. Dur yer şimdi birazcık su olsun neyse. Şu çok dolu neyse. Devam içeceğim. İyi. Dökülen ne? Lan yukarıdan mı geliyor yaşlar? Ben dökmeyeyim ki. Güzel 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 güzel. Yani böyle ya siz denersiniz. Denemeyin ya da deneyin. Belki de diyebilirsiniz. Ya şu var, şu lazım. Şu denemek için istiyorsanız deneyin. Bu. Bak, Coca, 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 Coca. Söyleyemiyorum lan şu Coca, Coca, Coca. Allah'ım. Coca Cola, Pepsi, Coca Cola, bir de Pepsi, bir de Ice Tea ya. Oğlum ya ne lan? Ya şu resmedenler şey yapıyorlar. Oo. Umarım bunlarla abone olursunuz. Yani şaşmıştım. Acayip çok şaşmıştım ki. Dünyanın en şaşıran kişi benim. Bu kadar da video. Bitirdim. Oğlum ne yapacağım? Neyse. Yerime nasıl silerim? Yersi. Yaş mı? Yaş mı? Yorumlara yazın, yaş mı? Yaş değil ya.
Ben siz şuraya geçin. Ha, bakın. Bak. Şunu tamir edeyim. Şöyle oynarız vallahi. Hep gördüğümde oynamak istedim ama olmuyor. Kapatayım şuraları ben. Bakın böyle koyacaksınız ya. Kim böyle koyuyor? Kim böyle koyuyorsa vallahi bilmiyordur. Öğrenmesi lazım vallahi. Tamam. Hadi. Oh. Lite bakın lite. Lite istiyorsanız alın işte. PlayStation 5 varsa onunla oynarsınız. Ben yani bunu aldım PlayStation yerine. Böyle Xbox'a benzer yani. Neyse video bitti.